Efendim hafta sonları biliyorsunuz Yelda Başaran ile Baş Başa programı var. Güzel sunucumuz Yelda Hanım. Her gün biraz daha yükselen bir grafikte. Şimdi bu hafta o görüntüleri veriyor musun? Ha, buradaymış. Tamam. Efendim onkolog, Türkiye'nin en önemli onkologlarından Yavuz Dizdar, Doktor Yavuz Dizdar.
Bilim insanı şu an Oscar'ını alıyor efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun Oscar goes to diye veriyorsunuz.
Evet efendim. Oscar sizin hocam. Oscar, Oscar. Evet, bir müziğimiz gelsin, müziğimiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bakın üzerinde ne yazdığını, en güvenilir bilim insanı Yavuz Dizdar Oscar'ını da vermiş oldular.
Evet. Hocam şöyle yanıma gelin. Şurada.
Ben de Flash TV'ye teşekkür ediyorum verdiği Oscar'dan ötürü. Kırmızı halıyı da görmek istiyorum ama göremiyorum.
Kırmızı halı, biz beraber yürüyeceğiz kırmızı halıda hocam.
İnşallah. İnşallah.
Yavuz Hoca'ya kocaman alkışlar.
Çünkü Yavuz Dizdar diyor ki ben diyor Nobel değil Oscar almak istiyorum deyince Yelda Başaran da ona böyle bir sürpriz yapıyor programda. Bunu da sizlerle hani izleyemeyenler için paylaşmış olalım istedik.